Birçok ülkeler acunsal buhran karşısında sarsılmış ve umutsuzluğa düşmüşken biz bu kapsal felaket önünde cuda irkilmedik. Yurdun ekonomisini yeni bir düzene yönetmiş bulunuyoruz. Arz-ı ulusal tecimi denkleştirerek, iç pazarı harekete getirerek kendimizi korumayı başardık. Asıl önde tuttuğumuz iş, geniş bir endüstri programını gerçekleştirmeye başlamak olmuştur. Bu program tamamıyla gerçekleştiği gün şüphesiz yurttaşın geçimi ısınacak derecede genişleyecektir. Tarım ve endüstri hareketlerimiz birbirini kollayan tedbirlerle yapılmaktadır. Maden ürünlerimiz son zamanlarda özel bir gelişim gösterdi. Umudumuz odur ki gelecek kurultay maden işleriyle beraber deniz ekonomisinde bugün almakta olduğumuz tedbirlerin verimli sonuçlarını vermiş olarak toplanacaktır.